مغروره، مغروره.
بابا یه دقیقه. آه، اون داره پسر میره، به خدا اون رفت. یه دقیقه. آه، نگاه. قلب قلب بیلسین بیلسین.
بیلسین
دید بالاخره، خدایا شکر.
از صبح در تلاشیم.
هنسفری داره.
Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın setinden muhteşem videolar geldi arkadaşlar. Bu video görüntülerini sizler için paylaşıyorum. Maslak'ta Kazım'ın evinde, Kazım Ağa'nın evinde Kazım Seyran sahnesi çekiliyor arkadaşlar. İşte o görüntüleri sizlere aktardım. Seyran'ı da görüyorsunuz arkadaşlar. Sıcak sıcağına güzel paylaşımlarımız var arkadaşlar. Arda arda güzel görüntülerimiz gelecek. Zaten bizi takipte kalanlar tüm gelişmelerden haberdar olacak.